Bugün sizlerle birlikte Wildk Spike oynayacağız.
Ha.
Şunu çık lan şundan. Heh, yok istemiyorum.
Ben cips yiyorum. Afiyet olsun.
<laughs> Heh, şimdi. Yok. Ay yanlışa bastım.
Merhaba arkadaşlar.
Süreliye bastım.
Bu oyun izlenir mi?
İzlenir izlenir. Şey bile bunu çekiyor.
Hı.
Enes Batur.
Hı.
He?
O sırada iyi çekiyor.
Ama yılan oyunu çekiyor.
Bu değil o.
Bu değil. Ben bunu seviyorum ama. Arkadaşlar bakın. Niye bunu seçtim biliyor musunuz? Bak böyle bunları yerken canım çekiyor.
Ben şu an ne yiyorum?
Cips.
Aa.
O benim lan. Ne?
<laughs>
Arkadaşlar bu video özel 100 like gelirse
Hı hı.
herkese cips ısmarlayacağım.
Oo, Fatih Bey. Aslında onu ben ısmarlayacağım. Yapma.
Kapıştıralım mı?
Anasını kuzularım yolunu alsın.
Telefonları kapıştıralım mı?
He? Ya git lan.
Kapıştıralım mı? Yap.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabi sonsuz. Hadi. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben şimdi
Ne haber?
İnsan.
Videodayım.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, biliyor musun?
Oha ne güzelmiş lan bu.
Aynen. Niye bunu yükledim biliyor musun? Arkadaşlara da söyledim. Hani bak bunları yerken benim de canım çekiyor. <laughs>
Ben diyorum ki bu video özel 100 like gelirse herkese cips ısmarlayacağım.
Ben olsam ısmarlamazdım.
Ben cips kola ısmarlarım.
Şaka şaka.
Ismarlardın.
Tabii ki de ısmarlardım, siz beni
Ha, biliyor musun? Ben Pro'da de çektim. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Parodi geliyor.
Geldi bile.
Gelmiş bilen.
Aynen arkadaşlar, bu şu an
İnşallah telif yemeyiz. Bence yemeyiz ya.
bence yemeyiz. Çünkü benim şeyim var. Benim fotoğrafım var videoda.
Arkadaşlar bu kanalı izleyen onda ona abone değilmiş.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüyorum.
İzleyenlerin hiçbirisi abone değil demek yani.
Aynen ya. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Zaten
Siz hayırdır oğlum? Şaka şaka.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya hayırdır lan? Niye abone olmuyor?
Arkadaşlar Ensar Büyükbudak kanalına da abone olabilirsiniz.
Aynen aynen. Olun olun. Olursanız size 100 lira vermeyeceğim.
<laughs> Vermeyeceksin.
Ver be.
Aferin Furkan. Düşürdüm.
Ne düşürdü?
Oy.
Arkadaşlar bu video 5000 izlenirse Enes şarkı çıkartacakmış.
Evet arkadaşlar, 5000 izlenirse şarkı çıkartacağım.
Öyle bir şeyler duydum. Hem de böyle profesyonel ekiple böyle. 2000 liraya ekip kiralamış. Çekecekmiş. Ama ne çekecekmiş? Parodi. Değil. Şarkı yapacak. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum.
Hayır! Nasıl?
Pazar günü Ensar Büyükbudak kanalında yeni şarkı çıkıyor. Artık intro da yaptım. Introya da o şarkıyı ekleyeceğim. Kaçırmayın.
Kaçırırsanız siz kaybedersiniz.
Ne? Ne? Ha.
Kaçırırsınız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Bay bay.
Ve de.
Bay bay.